Dede?
Yaşıyor!
Aç.
Sana bir şey oldu sandık.
S- sen Hasan dede misin?
Öyleyim ama siz kimsiniz çocuklar? Nereden tanırsınız beni?
Bizi gözü kara hediye gönderdi.
Hasan dede kim yaptı bunu sana?
Yunan'ın kundaklama bölüğü, gözleri kör olasıcalar. Gizli mühimmat deposunun yerini öğrenmek istediler. Ama der miyim hiç?
Biz de sana deponun yerini sormaya geldik. Telgraf tellerini de kesmiş alçaklar. Bize deponun yerini söyleyebilir misin?